Sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben neredeyim? Hani size hep Belçika'dayken anlatıyorum ya, İznik'e çok gidiyorum. Orada küpçü var. İşte İznik Gölü'nün etrafından taş topluyorum diye. Ben Türkiye'ye gelince arkadaşlar mutlaka e, standart gezdiğim, standart gezdiğim yerlerim var. Bugün de oraları gezeceğim. Sizinle o geleneksel küpçüyü inşallah görüntü, görüntüleyeceğim. Arkadaşlar burası da bir mescit kenarı aslında ama çekim için burası daha uygun oldu ama ben size birazdan mescidi göstereceğim. Çeşmesi var. Bakın böyle güzel zeytin ağaçlarının arasında, bakın arkada da portakal ağacı var. Zeytinler de olmaya başlamış. Bu da devlet su işlerinin sulama kanalı zannedersem. Ve mescidin de altından geçiyor arkadaşlar. Onu da göstereceğim size. Ve bugünkü vlogumuzda İznik'teki görüntülerle devam edeceğiz. Ve inşallah benim beğendiğim bu küpçüyü, İznik Gölü'nün etrafını ve bu güzel doğayı siz de beğenirsiniz. Hadi gezmeye devam edelim. Bakın arkadaşlar, bu sulama kanalı bu mescidin altından geçiyor.
Karşıda.
Evet, Küpçü'ye geldik. Şimdi arkadaşlar Küpçü'nün burası ön kısmı ama arka tarafta da imalathanesi var. İnşallah açıktır imalathanede. Şimdi bu güzel küpçü, bu geleneksel küpçüyü arkadaşlar birlikte gezelim. Hatta ben ilk burayı keşfettiğimde Osmanlı dizilerinden bir tanesine e, aksesuar yapıyorlardı. İçeride dizi ekibi de vardı. Gayet hoş bir gezi olmuştu. Şimdi gelin hep birlikte gezelim.
Bu güzel, harika, müthiş, devasa küpleri burada yapıyorlar ve inanın o kadar büyükler ki yani benim e, hemen hemen e, belime yaklaşan büyüklükte değerli arkadaşlar bu küpler ve bunların hepsi geleneksel el emeği ve e, eski yöntemlere göre yapılan küpler. Çünkü ben daha önceden gezmiştim. Bakın şimdi iç kısma da geçeceğim ve size anlatmaya devam edeceğim. Bakın her yerde bir şeyler var ve e, yani o kadar çok e, ürün var ki e, bu şekilde buraya bunlar depolanmış ama hepsi harika, güzel, el emeği, göz nuru. Aa, bakın arkadaşlar hatırlarsınız, bakın benim Belçika'da e, bu yöntemle yapılmış olan saksılarım var. Hatta size de İznik'ten aldığımı daha öncesinde de söylemiştim. E, bakın yarım e, küpler duvara asmak için. Bakın desenlileri var, çiçek sepeti şeklinde olanları var. Ee, bir de burada bakın arkadaşlar saksı formunda olanlar var.
Ee, bakın harika, müthiş ürünler. Burası cennet arkadaşlar. İznik zaten biliyorsunuz seramikleriyle de çok meşhur. Ee, burada bakın bir de kumbaralar var. Kumbaralar da burada alıp da e, boyanabilir. El emeği, göz nuru hepsi. Bakın harika, müthiş ürünler. Şimdi yavaş yavaş içeriye de geçeceğiz ama ben size her şeyi görüntülemek de istiyorum. Bakınız. Ben buradan almıştım dediğim gibi. Hatta e, benim Belçika'daki evimin şöminesinin önünde de arkadaşlar var. Bakar mısınız şu güzelliklere? Harika. Harika, müthiş ürünler. Kupalar da var isteyenler için. Arkadaşlar sahibi e, zannedersem buralarda bir yerde. E, bir de burada teşhir salonları da var. Almanya'ya da yağdanlık ve sirke e, sipariş almışlardı. Ben iki sene önce buraya geldiğimde ve ithal ediyorlar, pardon ihraç ediyorlardı. Bakın arkadaşlar, burada harika, müthiş e, ürünler var. Yani belki aynı kelimeleri tekrar ediyorum ama iç, içerisinin ışığından da size bu şekilde çekim alabiliyorum. Bakın anaforlar hepsi güzel, e, sırlanmış, fırınlanmış tabii ki. Ee, arkadaşlar içerisi e, teşhir e, Osmanlı ve Selçuklu desenlerine ait ürünler var ama şu anda sahibi yok. Bakın burada da böyle şirin hediyelikler e, koymuşlar. E, buzdolabı süsleri. Arkadaşlar bakın şu rafların altında, şöyle geriye doğru çıkarak göstereyim. Şu rafların altında da bakın neler buldum. Cenneti. Arkadaşlar burası da küpçünün e, yan tarafı. E, bakın bu arkadaki benim, pardon arkası dönük olan benim kızım oluyor. E, şimdi e, küpçünün yan tarafında dediğim gibi bu şekilde raflara dizilmiş muhteşem şeyler var. Hepsini tek tek çekmek istiyorum ama inanın e, hangi birini çekeceğim şaşırdım. E, şunun büyüklüğüne bakar mısınız? Yani genel bir çekim oluyorum. Şimdi imalathaneye doğru gidiyorum. Ee, ama zannedersem kapalı arkadaşlar. Ama ne yapalım, şansımıza da böyleymiş diyeceğiz ve e, çekebildiğimiz kadar çekeceğiz. E, bakın şimdi yavaş yavaş yürüyorum. Burada ham ürünler var zannedersem. Aa, bir saniye.
Şeyi soracağım sana. E, bu anaforlar ne kadar sırlılar?
Hangileri? Ya ben pek fiyat bilmiyorum açıkçası ama arayıp sorabilirim sadece.
Mesela şunlar. Hmm. Anladım. Ben e, dediğim gibi buradan alıp Belçika'ya götürdüm sonra.
Öyle diyeyim.
Benim eşyalarım da Belçika'ya geldi.
Yok. Hı hı.
E, o zaman e, abi sağ olsun bir indirim yapmıştı. Hatta buradan alıp beğenmiştim. Hatta saksılarım şey de Belçika'da. Evet, bakın arkadaşlar yağdanlıklar. Yine yurt dışına ihraç ediyor musunuz?
Evet.
Değil mi? Nerelere?
Vallahi Amerika, İsviçre, İsveç, aklınıza neresi gelirse.
Arkadaşlar duydunuz, Amerika, İsviçre, İsveç. Ben geldiğimde Almanya'ya yağdanlık yapıyordunuz.
Almanya. A- Almanya'ya evet, şu an hala devam ediyoruz zaten, orası sürekli.
iki bin adet. Hı hı.
Amerika'ya da yolluyoruz aynı zamanda.
Hı hı.
Ama Almanya e, zeytinyağı şişelerimiz devam ediyor sürekli.
Ha, devam ediyor mu? Ben de buradan satın aldıklarımı Belçika'ya götürdüm de benimkiler Selçuklu deseniydi. E, onlardan şimdi kalmamış burada. E, ya çekmeye de çalışıyorum. E, çalışanları da e, meşgul etmek istemiyorum bu arada. Bakın böyle güzel harika ürünler var. Kahve fincanları.
Sipariş üzerine her şeyi yapıyoruz yani, her yere. Her şeyi yapıyoruz.
Bakın arkadaşlar sizin için çekiyorum. Ee, şimdi insanları da bekletmek istemiyorum. Yan tarafta paketleme yapıyorlardı. Benim için açtılar sağ olsunlar. Şöyle genel bir çekim alayım. Zaten az çok kafanızda bir şey uyanmıştır. Bakın, aa, yumurtalardan da var. Benim aldığım yağdanlıklar. Dur bakayım neredeydi? Ha, bunlar daha farklı desenlerde. Benimki daha Selçuklu. Bazen çekimlerimde masanın üstüne koyuyorum. Fincanlar bakın. İznik çinileri. Evet, şimdi de geleneksel yere gidelim. Oradan çekim alalım. Evet arkadaşlar, şimdi geleneksel fırına doğru gidiyoruz. Ee, şimdi yavaşça size görüntüleyeceğim. Bakar mısınız şuraya? Oo, harika. İçeride bakın görüyorsunuz. Ee, hepsi hazır, fırınlanmış ya da fırınlanacak. Bunlar fırınlandı mı? Bakın harika, müthiş. Fırını da çekeyim size. İçeride çalışanlar var ama sessizce çalışıyorlar. Rahatsız etmek istemiyorum. Ah. Kolay gelsin. Bakın arkadaşlar fırın burası. Şöyle uzaktan bir çekeyim.
Buranın ağzını arkadaşlar çamurla kapatıyorlar. Altında ateş yakıyorlar ve o şekilde hepsini fırınlıyorlar. Bakın şöyle dolu. Burası cennet arkadaşlar. Dediğim gibi ben üç senede gelip buradan, üç sene önce daha doğrusu gelip alışveriş yapıp Belçika'ya götürmüştüm. Harika, müthiş. Çok güzel, çok güzel. Burası atadan dededen kalma. O zaman abi bana anlatmıştı bayağı bir detaylı. İçerisi arkadaşlar biliyorsunuz buralar geleneksel yerler olduğu için hafif loş ışık. Çünkü bakın tavanı da çekeceğim size. Ne kadar belli, doğal, geleneksel bir üretim oldu. Şimdi şurayı da göstermek istiyorum. Bakın burada da ne yapıyorlar? Buradan şey şeyi çamur malzemesi diyorum ama kil de denebilir. Onu böyle fitil haline getirip kullanıma uygun hale getiriyorlar. Bir de havuzları vardı. Bana o zaman abi havuzları da göstermişti. Bakın şimdi orayı da göstereceğim size. Bakın burası tulumba suyu var. Burada yine geleneksel usullerle tezgahlar. Ama şurayı özellikle abi bana göstermişti. Yavaş yavaş yanına gideceğim. Şurada evet, burada havuz var ve oradan kili toplayıp arkadaşlar, yani e, şu şekilde bakın. Burada depolayıp onu belli e, karışımlarla e, ne yapıyorlar? Ürün yap- yapmaya hazır hale getiriyorlar. Bakın bu şekilde. Yani böyle bir üretimi hiçbir yerde göremezsiniz arkadaşlar. Ben de sizin için burayı görüntülemek istedim. Nedir bunlar?
Bu kaçaklardan bir tanesi, o yüzden kırdık, ne sorunu olduğunu bakmak için. Bunlar zeytinyağı şişesi.
Zeytinyağı şişesi mi? Ay benim aldıklarımdan farklı.
Evet.
Bunlar da çok güzelmiş. Çok modern.
Şöyle, evet. Bunlar Almanya'nın şişeleri.
Ha, Almanya mı? Benim aldıklarım da Almanya'ya gidecekti o zaman.
Evet.
Bunların fiyatları nedir?
Bunlar farklı. Bunlar satışa sunulmuyor. Bunlar markalı.
O zaman vardı. Hadi ya.
Kendisinin olduğu için aynı modelin, yani bu modelin yok.
Markasızları yok mu? Siz, sizin kendiniz üretmişsiniz. Hmm.
Kalıplar onlara dahil olduğu için, yani kendilerine ait olduğu için biz yapamıyoruz.
Anladım.
Hani bizim benzer ürünlerimiz vardı daha öncekiyle mesela ama bununla yok.
Doğrudur. Ederiz. Arkadaşlar bakın gerçek küp ustasının yanındayız. Ben üç sene önce de dedim ya gelmiştim diye. O zaman burada Osmanlı dizisine bir şey yapılıyordu. Ee, neydi ya? Bomba mı el bombası mı bir şey yapıyorlardı burada, deniyorlardı. O zaman siz var mıydınız bilmiyorum.
Bilmiyorum. Ne zaman bu?
üç sene önce falan.
O yoktum yoktum. Bir sene, bir sene oldu geleli.
Yoktunuz değil mi?
Ben şimdi bir de çamur bulayım, şurada yapayım, siz çekin.
Nereden e, geldiniz siz?
Ben mi?
Evet.
Ben Menemen'den geldim.
Menemen. Aa, İzmir tarafından.
Tabii tabii.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Ee, evet, hatta ben geldiğimde fırın yanıyordu.
Bir, biz de galiba bir sene oldu.
Ağzını kapatmışlardı tamamen killen.
Şimdi Görmüşsünüzdür, fırın yarım. Az kaldı.
Hı hı.
Sağ olun.
Ya elinize sağlık. Böyle ustalar da kalmadı.
İsterseniz yapabiliriz bir tane bir şey.
Ne kadar sürer, ben sizi tutmuş olmayayım?
Yok canım, beş dakika ya.
Tamam olur. Ay çok iyi olur ya.
beş dakika. Madem bu işi.
Ben kanalıma koyacağım. Benim YouTube kanalım var da. İsminizi de söyleyin, herkes öğrensin.
Tamam. Mümin Aköz.
Mümin Aköz arkadaşlar.
Evet.
Kendinizi de tanıtabilirsiniz. Çömlek ustası.
Çömlek ustasıyız yıllardır.
Hı hı.
Baba mesleği devam ediyoruz.
Ay ne güzel.
Aslen Konya Beyşehir Üzümlü'denim.
O bakın Konyalı takipçilerim var Fatma Hocam. Siz e, biliyorsunuz Konya'da oturuyorsunuz. Bakın sizin hemşerinizi burada da buldum.
<laughs> Bu işi zaten eskiden hep Konyalılar yapar.
<laughs> Konyalılar mı yapıyordu? Aa.
Tuğla, kiremit, ondan sonra <clears throat> bu işleri hep Konyalılar yapar.
Evet. Aa ne güzel. Konya'dan da çok takipçim var.
Eskiden. Tabii. Ben bir çamur getireyim gelin.
Siz malzeme alacaksınız değil mi? Tamam.
Az bir şey getireyim ki yapalım madem.
Tamam.
Makinenin ağzını yapalım.
Bakın arkadaşlar böyle küçücük bir atölye ama çok e, güzel, çok candan, çok hoş, çok şirin.
Buyurun. Sipariş bunlar. Bir dakika bak.
Evet. Arkadaşlar bakın abi bana tekrar şuradaki şeyi de gösterecek.
Bu buradan yanmıyor. Nereden açılıyormuş bu? Ben bir açayım.
Aa bakın bu şekilde değil mi?
Bakın küpleri gördünüz mü? Tabii. Ben şu lambayı yakayım.
Tabii çok iyi olur.
Bir saniye. Abdullah şu lambayı bir yakıver be. Nereden yanıyor?
Orada.
Orada bastım yanmadı ya.
Basarsın yanıyor.
Allah Allah. Acaba buradan mı söndürdünüz? Değil.
Orada usta çıkman lazım.
Abi bak buradan basın.
Aa yandı galiba bir şey.
Hayır orası değil. Ben şu yansın dedim.
Başka yandı evet.
Ha, <laughs> buyurun.
Teşekkür ederiz. Siz anlatabilirsiniz.
Buyurun, buyurun.
Burası şey bu şekilde üst üste diziyoruz değil mi?
Evet, evet burası fırındır.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Yığdık çiğ mal. Çiğ malımız bunlar yeni. Ee, yarın yanacak. Bakın buradan ateşliyoruz. Buradan bakın. Ya temizleniyor.
Geliyorum.
Bakın odunlar da orada, odunlarımız. Buradan yanıyor.
Evet. Aa.
on saat yandı mı?
Buradan yanıyor.
Evet.
Bunun altındaki şu kırıklar. E, ha.
Onlar temizleniyor. Ateşleniyor. Yavaş yavaş yanar ve bir gün sonra çıkar.
Anladım.
Bu şey olur, test olur. Bakın paketlenmişleri var bakın.
Evet.
Bakın burada testlerimiz. Paket oluyor bak bunlar beyaz olur onlar.
Evet. Nereye gönderiyorsunuz bunları? Her yere.
Nereye isterlerse bakın testiler.
Bu şekilde bakın pişmiş vaziyette.
Ay çok güzel. Çok az var böyle yerlerden. Hiç kalmadı hatta.
Hayır, on iki, on iki bin tane yolladık birkaç gün.
Yok yok. Hayır hayır. Ee, Türkiye'de yani böyle atölye.
Ha, yapılan yer. Var var, yapılan yerler çok eskisi gibi değil şimdi. Hayır.
Ama ne bileyim ben bunu gördüm.
Bakın, bakın testler.
Adapazarı'nda da var bir tane küpçü ama bu kadar tabii büyük değil.
Bakın. Yok. Burası bakın komple doluydu burası.
Gönderdiğiniz hep.
Yeni yolladık da. Bunlar da e, bunların büyüğü biraz.
Aa, maşallah.
Onların küçüğü değil, büyüğü bunlar.
Vallahi bol, bol satışlarınız olsun diyelim.
Tabii sağ olun, sağ olun.
Bol müşteriler olsun.
Bakın. Bunlar başka. Bunlar bak.
Aa evet o.
Bunlar bu gelin destisi, bu damat destisi.
Aa.
Ben de öyle diyor.
Çok güzelmiş. Bakın arkadaşlar sağdaki gelin, soldaki damat.
Evet. Onlar Kıbrıs'a gidecek.
Kıbrıs'a gidecek.
Evet. Bu büyükler Kıbrıs'a gidecek.
Oo.
Orada biraz daha büyüğünü kırıyorlarmış. Gelin, geline, damada.
Ha, ha, ha düğün için sırf.
Evet.
Abi de anlatıyor.
Evet, düğün için. Bunlar hep düğün için.
Ne güzel. Şurayı da alalım.
Bunlar da kebap testisidir. Bunlar.
Ha şey. E, şu
Bakın bunlar kebaptır. Bunlar içi dolar, tek kişilik, iki kişilik.
MasterChef'te kırıyorlar ya. O işte.
Evet, aynen o. Bunun üzerine bir hamur kapatıyorlar.
Evet.
Veriyorlar, neyse pişiriyorlar. Bak bu birinci boy.
Aa,
İleride var. Büyük boy var. Çekin orayı da isterseniz.
testilerden de alalım bari.
Tabii. Bakın, bakın ileridekiler büyük boy bakın. Onlar belki iki kişilik, bunlar bir kişilik.
Aa evet, onlar daha büyüğü evet.
Şuradan gider gidebilirsiniz.
Maşallah. Aa burada kızlar da şey boya yapıyormuş ya. Görmedim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Siz ne
Evet, yakında
Sağ olun, hoş geldiniz.
yapıyorsunuz?
televizyona çıkıyorsunuz bak.
Biz de oluşan delikleri bakıyoruz.
Delik.
Hangi kanalda gösteriyor?
Ee, benim Nilüfer Durak Astropikal Bahçem YouTube kanalım.
Bakın ne zaman oluyor?
Ne zaman oluyor? Yarın öbür gün yayınlanırım. Yani editlerim.
Ha, bakın.
Çünkü editliyorum ya bunları. Bazı yerleri kesiyorum tekrar.
Evet. Bunlar beyaz çamur.
Ay el emeği hepsi.
Beyaz çamur, el emeği tabii.
Ben buraya gelmiştim daha önceden de alışveriş yapmıştım hatta bayağı bir. Ama şunlardan satmıyormuşsunuz.
Evet.
Şunlardan satmıyorlarmış.
Sipariş olunca satılmıyor.
Onlar kendileri e, veriyor.
Markalı ürün bunlar.
Markalı oluyor çünkü onlar.
Markalı bunlar. Marka
Öyleymiş.
O yüzden yasak.
arkasında marka vardır muhakkak. Var değil mi?
Evet doğru anlıyorum.
Evet var tabii. Yurt dışına bunlar da.
Arkasında marka var.
Öyleymiş. Az önce e, sağ olsun hanımefendi gösterdi.
Evet. Bu o benim yaptığım siyah çamur. Bunlar beyaz çamur. Bak oradaki kebaplar iki boy. Bak onlar daha büyük.
Evet. Onları da çekelim.
Çekin. O testler var. Su destisi var. Büyükleri var. Küpler var. Bakın küp. Beyaz küp. Bunlar büyük kebap.
Bunlar büyük kebap testileri, değil mi?
Tabii. Tabii bunlar iki kişilik.
Bunlar da var.
Onlar tek kişilik. Bu şekilde devam ediyor.
Maşallah. Çok güzel. Her yer arkadaşlar görüyorsunuz küp dolu. Kızlarımız da el işine devam ediyor. Aa, ben üç sene önce Çini boyama kursuna yazılmıştım. Sonra Covid başladı, gidemedim.
Hem de evimin sokağını açılmıştı. İ-, şey Bilecik Üniversitesi'nden mezun bir Çinli hocası. Hem yapıyordu hem fırını vardı. Benim sokak başımdaydı, gidemedim. Kadıncağız hala devam ediyor da. Sonra ben işte yurt dışına taşınınca bir görseli, hatta buradan şu sizin mavililer var ya, hani böyle üstü çatlamış kabarcık kabarcık olan.
Evet, tabii. Şu an dışarıda fırından çıkıyordu onlar.
He he, onlardan e, bir sürü almıştım o zaman. Kocaman kocaman böyle.
Hı hı. Şu an büyük bir fırın ondan boşaltılıyordu içeride, gördünüz mü?
Aa, e, dışarıdakini görmedim.
Yani şimdi girişte orada yine arkadaş fırını boşaltıyordu. Şimdi büyük bir fırın.
Ha evet, boşaltıyor. Evet evet. Bakın kızlarımız da böyle yapıyor arkadaşlar. İnşallah ben de gideceğim bir gün kursa da. Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun, güle güle.
Sağ olun, görüşürüz. Arkadaşlar bakın asıl işçilik, emek, zanaat.
Şu lambayı da yakıver abla. Buradan buradan buradan. Yukarı. Aç aç. Heh. Daha güzel. Buyurun.
Ben şöyle geçeyim değil mi? Hiçbir yere sürünmeden, sizin şeyleri bozmadan yani.
Geçin geçin fark etmez. Evet. Çamurumuzu vurduk.
Hmm. Çocukken mi öğrendiniz bunu?
Evet.
Dede yanında değil mi? Ya da baba.
Babadan baba mesleği. Bakın test olacak. Bunun biraz büyüğünden. Çamur büyük olursa büyük testi çıkar. Veya saksı çıkar, küp çıkar. Hani illa şart değil. Küçük olunca küçük oluyor.
Ya gerçekten çok güzel. Ay ne güzel. Bunun tabii kalınlığını ayarlamak da önemli. Şimdi siz böyle hissederek,
Tabii içinden ayarlıyoruz ki. Bakın tabii böyle bakın. Bu şekilde, yoksa hissetmezsen olmaz.
hissederek yani
Ben bir daha tutuyorum ki.
vallahi muhteşemsiniz. Peki öğretiyor musunuz birilerine? Sizden sonra gelen ustalar var mı?
Vallahi melemen de öğrettik. Bir tane hayırsız çıktı.
<laughs> Ay Allah.
Evet, test oluyor. Bakın boğazındayız.
Aa evet.
Boğazını çekiyorum. Buyurun.
Aa,
Ve testi olmuştur.
ay ne kadar güzel oldu. Elinize sağlık. Aa, bakar mısınız arkadaşlar inceliğe? İple de kes. Sincim galiba o.
Buyurun.
Ya da misina.
Buyurun. Bakın böyle koydum.
Aa, bakın bitti. Vallahi alkış.
Evet.
Sağ olun.
Ay.
<laughs> Teşekkür ederim.
Vallahi elinize emeğinize sağlık. Hakkınızı helal edin. Böyle gösterdiniz bize.
Helal olsun. Tabii.
Aa, arkadaşlar.
Biraz önce arkadaşlar geldiydi.
Hı hı.
Ben dedim çıktı. Dedim daha önce yapmış ama yapamaz tabii.
Ha.
Öyle hemen olmuyor bu işler.
Doğru, haklısınız. Yok, ustasına bırakacaksın işi. Benim işte maalesef fırsat olmadı. Bir çini boyamaya gideyim dedim. O zaman da Covid çıktı. Hiçbir şey yapamadım. Arkadaşlar burası e, İznik'e bağlı Çakırca Köyü.
Yani ee,
Bunlar bisküvi.
Hasan, Hasan Yaman'ın yeri diyeceksin.
Ha, Hasan Yaman'ın yeri arkadaşlar. Burası bisküvi ürünleriymiş. Yani bunlar burada ham. Değil mi? Bunlar sırlanacak.
Tabii tabii daha bunlar bakın yukarılara şöyle.
Evet arkadaşlar. Bakın böyle bölüm bölüm, kısım kısım. Vallahi büyük işçilik, büyük emek. Gerçekten kolay şey değil yani bunları yapmak.
O, o tarafı çektiniz ya, bunlar sırlanıyor, o da çekiliyor işte.
Evet. Evet. Ay çok çok teşekkür ederim tekrar. Bakın arkadaşlar böyle. Böyle bir yer.
İyi günler. Evet. Bunu gördüm bunlar işte.
Evet, ben bunlardan almıştım ama bunları daha büyüklerini almıştım.
Evet.
Hı hı. Büyükleri de mevcut.
Büyük büyük küplerini. Bu fırın da değişik.
Tabii bu büyük bir fırın.
Bunlar elektrikli fırınlar birçok var.
Elektrikli değil mi?
Tabii o bizim yaptığımız o.
Bunlar bin derecede pişiyor
Tabii.
Oo.
mesela bunların her biri.
Bir de şey patlatmamak da önemli.
İçleri dolu.
Tabii. Yavaş yavaş birden ateş vermiyorsun.
Ay, evet. Zor, kolay. Ay vallahi bu sıcakta çok zor.
Ee, işte.
Kolay. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar burada az mola verdim. Yemek yedim. Bakın etrafı da şöyle size. İznik Gölü'nün tam kenarındayım arkadaşlar. Bakın. Böyle güzel bir e, nasıl diyeyim e, şirin bir sahil e, ilçesi Bursa'ya bağlı biliyorsunuz İznik. Bakın böyle güzel. Şu ağaçların arkasında da arkadaşlar e, kafeler ve e, düğün organizasyon yapılan yerler var. Moteller var. Bakın böyle. Şimdi bugün cumartesi olduğu için böyle ama yarın buralarda insanlar yüzüyorlar. Yani pazar günleri çok yoğun oluyor.